Böyle bir bilgi çağını yaşıyoruz. Fakat bu bilgi çağının sonundayız. Çünkü niye sonundayız? Şimdi tabii ki bilgi teknolojilerinin gelişmesi durmayacak. Ee, ama bu gelişme artık nitelik, e, nitelik olarak değil de nicelik olarak değişecek. Yani şimdi artık bugün herkes e, birbirinin kafasındaki bilgiye ulaşabildiği gibi tecrübeye de ulaşabiliyor. E, herkes duygularını da paylaşabiliyor. E, artık gizli hiçbir şey yok. Her yer kamera dolu, webcamler dolu. Onlar yetmiyorsa cep telefonlarının kameraları var. İşte ne oluyor? E, gitgide işte her aracın içinde belki bir uydu takip mekanizması oluyor. Belki bu insanların üstünde de var telefonlar vasıtasıyla. Belki daha ileri noktalarda her ürün için, her elimize değdiğimiz materyal için de belki takip ediliyor olacak ama bunların hepsi nitelik, yani sayısı artacak bunun. Bu bağlantıların sayısı artacak. Şu anda biz bu e, bilgi çağının doruklarını yaşıyoruz ve bu bilgi çağının e, doruklarından sonra yeni bir çağın gelmesi lazım. Bu çağın ne olduğunu henüz daha bilmiyoruz. E, şimdi birazcık bu genel şeyi koyduktan sonra tabii mesleğimize dönerek e, bu ortak aklın oluşmaya başlayıp ama tam bir türlü bu internet bulunana kadar oluşamadığını bizim kendi mesleğimiz bazından e, bakarak e, anlatmaya çalışacağım size. E, şimdi ne oldu? Türkiye darbeler yaşadı bir tanesi. İlk bin dokuz yüz altmıştaki darbeyi geçiyoruz. bin dokuz yüz seksendeki darbeyi insanların yüzde doksanı, yüzde yüze yakını e, tabiri caizse yediler. Yani e, hakikaten işte böyle bir tehlikelerin olduğu, anarşinin olduğu, terörün olduğu, bunları kimin çıkardığını anlamadan e, kabul görüp ve bunu bir askeri yönetimin e, durdurabileceğini toplum olarak yedik. Fakat işte o zaman da işte televizyonlar çoğalmaya başladı ve e, işte gazeteler çoğaldı falan. Bir yirmi sekiz Şubat oldu. Bu yirmi sekiz Şubat'ta bunu yarı yedik. Çünkü birazcık daha ilerlemişti iletişim ve ortak akıl şeysi. Bunu yarı yedik. Ondan sonra e, tam bu yirmi sekiz Şubat işte bin dokuz yüz doksan yedi e, o işte Türkiye'nin en başarısız hükümetinin olduğu dönemler tam aslında internetin de yayılmaya başladığı yıllar. Yani o yıllarda işte hatta ilk A D S L belki iki bin bir iki bin ikide geldi. O doksan yediden iki bin bir iki bin ikiye kadar dial-up'larla da olsa internetin yayıldığı bir dönemi yaşadık.
E, ve burada o yirmi sekiz Şubat'ı tam yemedi toplum. Ondan sonra e, işte ne oldu o zaman? Karteller kuruldu. E, insanlar ortak e, gazeteler, ortak manşetlerle çıkıyor. E, ortada speküle edilen bilgilerin yüzde doksan beşi tek kaynaktan çıkıyordu. Dolayısıyla e, tırnak içinde kartel medyası yalan da olsa bir manşet attığı zaman sanki o doğruymuş gibi kabul görüyor. E, bu tekeli, bu bilgi tekelini işte internetin olmasının ilk olarak haber siteleri, internet haber siteleri kırdılar. Yani gazeteler her ne kadar özgün haber çıkarma yeteneğine sahip olsalar dahi e, patronaj yapılarından dolayı bu özgün haberleri e, milletin yararına değil, kendi yararlarına çıkarmayı tercih ediyorlar. Burada yani özgün haberi çıkartma yeteneğinden çok amaç önemli. İnternet medyası e, konvansiyonel medya gibi çok yüksek sermayeler gerektirmediği için daha düşük sermaye, yani çok cüzi şeylerle bir sürü girişimci e, bu, bu doğru bilgiyi e, üretmeye başladı ve ilk e, o kartelin e, yıkılması da internet medyasından oldu. Ve zaten o yirmi sekiz Şubat'ı ilk başta bir yer gibi olup ondan sonra da o yirmi sekiz Şubat'ın hükümetinin yerlerde sürünerek e, hayatımızdan çıkıp gitmesinde bu aslında bu internetin gelişmesi ve o ortak bilinç e, süreci sağladı. E, şimdi, şimdi artık günümüzde gerçekleri hiç kimse değiştiremiyor. Yani gerçekler bir ortak akıl e, olarak e, herkesin kafasında bir şekilde var. Ne oluyor? Gizli kayıtlar çıkıyor. Mesela WikiLeaks çıkıyor, işte Genelkurmay Başkanı'nın konuşmaları çıkıyor. Bunların hiçbirisi bizi şok etmiyor artık. Hiçbir değişiklik de yapmıyor. Sadece bildiklerimizi teyit ediyor bunlar. Yani kimsenin hiçbir kasetin, hiçbir kayıtın, hiçbir manşetin e, artık gerçekleri değiştirme şeysi yok. Şimdi bu e, gerçekleri ancak olaylar değiştiriyor. Medyada eskiden ahlaki e, sorunlardan çok şey yapılırdı. Günümüzde artık e, bu ahlaki sorunlar da çok fazla kalmadı. Çünkü artık kimsenin bir yalan haber yapmak gibi bir lüksü yok. E, çünkü bir yalan haber yaptığınız zaman o anında sosyal medyada e, doğrulanıyor. Yani doğru değilse de yalanlığı çıkıyor ortaya.
E, dolayısıyla e, eski ahlaki sorunlar kalmadı. Fakat bir takım yeni ahlaki sorunlar e, bu sosyal medyayla, e, haber sitelerinden değil de daha çok sosyal medyayla çıktı. Nedir bunlar da? E, insanların e, bireysel fikirlerinden e, çalıştıkları kurumlarının kurumların fikirlerinin örtüşüp örtüşmemesi noktasında e, dünyanın da hala tam çözemediği bir ahlaki konu var şu anda. Yani bir bireyin kendi fikrimi, fikrini söyleme özgürlüğü mü vardır yoksa kurumun kendi imajını vurgulama özgürlüğü mü vardır? Şimdi